Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da canlı yayına katıldığı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında tüm Türkiye'de olduğu gibi Türkoğlu ilçesinde de vatandaşlar evlerinin balkonlarına çıkarak İstiklal Marşı'nı büyük bir coşkuyla okudu. Belediye Başkanı Osman Okumuş, yirmi üç Nisan dolayısıyla tüm Türkiye'de olduğu gibi Türkoğlu ilçesinde de belediye personelleriyle birlikte bayramı kutladı. Başkan Okumuş konuyla ilgili yaptığı açıklamada, çocuklar bizim geleceğimiz, mayamız, hamurumuz, onları nasıl şekillendirirsek Türkiye'nin geleceği de öyle olacak dedi.
Tabii yirmi üç Nisan deyince iki şey akla geliyor. Birincisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, kuruluşu. İkincisi de Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'deki bütün çocuklara bu bayramı armağan etmesi. Bunun dünyada başka örneği yok. Çocuklar bizim geleceğimiz, mayamız, hamurumuz. Onları nasıl şekillendirirsek Türkiye'nin geleceği de öyle olur. Türkiye'deki coşkuya ortaklık yapıyoruz. Türkoğlu ilçemizdeki bütün evlerde, dairelerde akşam dokuz itibariyle İstiklal Marşımızı okuduk ve şu anda da kutlamalar devam ediyor. Bütün çocukların, Türkoğlu çocukların, Türkiye'deki mazlum İslam Türk dünyasındaki bütün çocukların bayramını kutluyorum.